Türkiye-Gürcistan maçı birazdan Turka Kocaeli Stadyumunda oynanacak. Dünya Kupası elemeleri grup maçında çok kritik bir maça çıkıyor A millilerimiz. Kocaeli kenti de bu maç için çok heyecanlıydı. Tribünler tıklım tıklım doldu. Cumhuriyet tarihinden beri ilk kez milli takımımızın ilk kurulduğu yıldan beri ilk kez Kocaeli'de resmi bir milli maç oynanacak A milli seviyesinde. iki bin sekizde Şili ile olan hazırlık maçı oynanmıştı ama o dediğimiz gibi hazırlık maçıydı. Ama bu kez resmi bir maçta Kocaeli halkı milli takımın yanında olacak. Heyecanla maçı bekliyoruz. Taraftarlarımızla birazdan röportaj yapacağız.
Arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz, zır deliyiz biz, la la la. Biz, biz. Arar buluruz izini bilirsin, zır deliyiz biz. Hem yazında hem kışında, nerede olsan seninleyiz. Bir oluruz yolunda, hadi bas tır gönüller coşsun. O kupalar sana helal, al gel de buralar bayram olsun.
Şu an yanımda çok değerli konuklarım var efendim. Kayınvalidem efendim, eşim ve teyzesi Fatoş teyzemiz. Onlara da bir duygularını soralım maç öncesi. Evet anne, yıllar sonra Kocaeli'de ilk kez A milli düzeyde bir maç oluyor. Neler düşünüyorsun? Heyecanlı mısın?
Vallahi çok heyecanlıyım. Bir önceki maçı büyük bir heyecanla seyretmiştik. Canlı seyretmek daha bir büyük heyecan olacak bize. Milli takımımızı büyük, nasıl diyeyim, o kadar heyecanlıyım ki.
Başarılar.
Çok şanslar, başarılar diliyorum. İnşallah bakalım desteğimiz son kez süper olacak inşallah. Burada büyük bir zevkle ev, evimize gideriz diye düşünüyorum ben. İnşallah.
Değerli eşim, e, siz neler düşünüyorsunuz?
Ben sporla çok ilgiliyim. Ee, çok heyecanlıyım. İlk defa maça geliyorum. O yüzden e, benim için ayrı heyecan verici bir durum.
Evet.
Ben üç sıfır hissediyorum. Umarım bu maçı galip bir şekilde sonlandıracağız.
Valla biz, ben de çok heyecanlıyım. Hem milli maç olması hem Kocaeli'de olması ayrı bir gurur. Evlatlarımıza sonuna kadar güveniyoruz ve destekliyoruz. Başarılar diliyoruz. Ben hep beş dedim ama bilmiyorum, gönlümden geçen o. İnşallah olur.
Ya mutluyuz, şehrimizde milli takımımızı göreceğiz. Yani belki de göremeyeceğimiz, hani maçına gidemeyeceğimiz kişiler buraya geliyor. Hani Arda olsun, Kenan olsun, hani onları izlemek gerçekten keyifli olacak yani. Skor sence?
dört sıfır.
beş sıfırda ben diyeyim o zaman. beş sıfır.
Teşekkür ederiz, çok sağ ol.
Kolay gelsin.
Vallahi duygularım şöyle diyeyim.
Zaten bizim İzmit'in çocuğu Melih, Kerem, İsmail İzmit'in çocukları. Yine yeneceğiz gibi bir şok yaparlar. İzmitli bunlar biliyorsunuz zaten.
Abi bence e, üç bir yeneceğiz garanti. Golleri de Arda Güler, sonra Hakan Çalhanoğlu ve Abdülkerim'den bekliyorum.
Ben çok mutluyum. Ee, bence böyle bir şeyi izleme fırsatı tanındığı için ben mutluyum yani. Ben rüyamda gördüm. Bence üç iki bizde ya.
Abi vallahi ben sana şöyle diyeyim. Maça bilet bulmak için o gün okula gitmedim ben. Ve çıktığı gibi aldım şansıma. Arkadaşlar sonra buldu ama yani öyle. Gayet heyecanlıyız, mutluyuz. Ben üç bir veya dört bir.
Kocaeli'ye hayırlı olsun diyelim. İnşallah galibiyetle bitiririz. Bu büyük Hodri Meydan taraftarıyla birlikte bizler de Antalya'dan geldik Milli Amigo olarak. Bugün otuz altıncı milli takım maça çıkacağız inşallah. İşte bak gençler geliyor işte.
Evet.
İnşallah bugün galip geleceğiz Dünya Kupası için. Son adım bu. Bir adım daha var ama onu da alırız. Bunu aldıktan sonra onu da alırız. Milli takımımıza başarılar diliyoruz. Size gönlümüzde olsun. bir sıfır olsun bizim olsun ya.
Eyvallah, çok teşekkürler. Sizin de duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Bizler de Ay Yıldız Taraftarlar Derneği olarak bugün milli takımımızı Kocaeli'de yalnız bırakmadık. Bugün destek olmak için buradayız. Hodri Meydan Taraftar Grubu ile birlikte aynı zamanda milli amigomuz Recep Güler, Doğu Tribünü'nde Enver Güler, sahada Arda Güler, Türkiye bu akşam güler.
Heyecanlıyım. Bence yeneceğiz. Kararım iki sıfır olur bence.
iki sıfır. Golleri kimler atar?
Türkiye.
Kocaeli tarihinde ilk oluyor bu. A milli takım olarak bakarsak. Daha önce Ümit Millileri burada misafir ettik ama A milli olarak ilk defa oluyor. Güzel bir maç olacağına inanıyorum ben. Seyirci atmosfer de çok güzel. Daha saat yedi buçuk, maçın başlamasına iki saatten fazla bir zaman var. Ama atmosfer çok güzel. İnşallah alnımızın akıyla buradan galip çıkarız. İkinci sırayı garantileriz diye düşünüyorum.
Neler söyleyeceksin? Duygu ve düşüncelerini alalım önce.
Duygularımız kendi şehrimizde karşıladığımız için çok heyecanlıyız. İnşallah yeneriz. İnşallah da yeneceğiz. <laughs> Skor iki sıfır diyorum. Arda büyük ihtimalle atar ama diğeri için kesin bir şey söyleyemiyorum.
Peki, sizden de alalım duygularınızı.
Yani biz gelmeye geldik. beş sıfırdan aşağısını kabul etmiyoruz.